Ne zaman kendine gelir doktor?
Sabah anca.
Hastanede kalsa iyiydi. Biz ne kadar iyi bakabileceğiz ki?
Hastane olmaz Nurgül, olmaz. Elimizden geldiğince bakacağız işte.
Seni üzdüysem özür dilerim. Yani ben Dadaylı için endişelendiğimden öyle söyledim.
Biliyorum, biliyorum. Ama yarın sabah inşallah daha iyi olacak. Bir haftaya toparlayacak. Sonra sokaklara çıkacağız. Canımızı dişimize takacağız. Mücadeleye devam edeceğiz işte.
Son zamanlarda o kadar çok şey yaşadım ki. Artık çok iyi anlayabiliyorum seni.
Anlayamazsın Nurgül, anlayamazsın. Ben artık bir ölüyüm. Polisken ölmekten çok korkardım. Ama Ömer'i kaybettiğimden beri ölüm beni korkutmuyor. Çünkü onunla birlikte ben de öldüm Nurgül. Seni kaybettim. Ailemi kaybettim. Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi. En başlarda sırf intikam almak için düştüm Ertan'la Topçuoğlu'nun peşine. Sonradan anladım ki beni ayakta tutan şey intikam değil. Nefes aldığıma pişman olmamak için yapıyorum her şeyi. Ama bu pişmanlık hiç gitmeyecek. Bin tane de Ertan gebertsem hep içimde kalacak. Biliyorum.
Bu yüzden mi hep başka insanların yardımına koşuyorsun? Nazmi ile Dadaylı bana her şeyi anlattı. Başka insanların canı için kendi canını ortaya koyuyormuşsun. Sen ölü falan değilsin Serhat. Yaşamak başkaları için fedakarlık yapmaktır. Ve sen bunu sonuna kadar yapıyorsun.
Of. Yumurta. Sucuklu yumurta. Sucuklu mu o?
Aa. Serhat, Nazmi! Dadaylı uyandı.
Oh.
Sakın kalkma. Dikişlerin patlar.
Eri kişi. Vuruldu mu ki ben?
Ne sandın oğlum?
Lan! Şş, oğlum iyi yırttın lan. Yemin ediyorum sana verdikleri narkozdan sonra var ya iki gün mal gibi yattın lan.
Anam beni sen mi ameliyat ettin? Oğlum bak Serhat, bu yetersiz beni ameliyat ettiyse vallahi içeride bıçak bıçak bir şey bırakmıştır. Baktın değil mi lan?
Yok be oğlum yok, merak etme, hastanede yaptık. Sen nasılsın? Daha iyi hissediyor musun kendini?
İyiyim iyiyim de. Ben çok acıktım ya.
Sucuklu yumurta diye uyandım.
Yuh. Oğlum sende nasıl bir bünye var ya? Herif hasta yatağında bile sucuklu yumurta sayıklıyor abi. <laughs>
Aslında başka bir şey yapmak isterdim ama malum evde malzeme yok.
Ee, başka bir şey yese dadaylı zehirlenir, iyi olur.
Şş lan. Oğlum onu bunu bırakın da. Ne diyeceğim ben? Ne oldu? Vurdunuz mu herifleri, öldüler mi?
Sen vurulunca bırakmak zorunda kaldık. Ertan da gelmedi zaten.
Ya sen şimdi bırak bunları da. Bizim sana söylememiz gereken daha önemli bir şey var.
Ne oluyor lan? Ne oldu söylesenize.
Evet ya, ne oluyor söylesenize.
Ya sen şimdi vurulunca ben bir tane hastaneye götürdüm seni. Özel bir hastaneye. Arkadaşım başhekimi. Ameliyatını orada yaptılar.
Aa, şimdi polise mi söylediler?
Yok, yok o değil.
Şey yaptılar ya. E, yani senin daha çabuk ayağa kalkman için e, deneysel bir ilaç kullanmak istediler. Ben de dedim ki tabii iyi gelecekse kullanın dedim ya.
Deneysel mi? Ne deneyseli oğlum?
Yani daha piyasaya sürülmemiş bir ilaç. Anladın mı? Yan etkileri var dediler. Ben de dedim ki kardeşim ayağa kalkacaksa kullanın abicim dedim.
Ha öyle dedi. Ama sırf senin yaralarını daha çabuk iyileştirsin diye.
Ee, lan oğlum söylesenize lan yan etkisini.
Yan etkisi senin... Serhat ben söyleyemeyeceğim ya.
Ben de söyleyemem.
Serhat kardeşim ne oluyor söyleyin ya.
Ya senin sakalların dökülecek oğlum iki üç güne kadar ya. Doktor dedi yani.
Ne? Ne?
Allah.
Serhat. Doğru mu söylüyor bu?
Maalesef öyle dadaylı. Ayrıca sadece sakalların değil. Ya, ya bütün vücudundaki kıllar dökülecekmiş ya.
Anam, anam.
Sonradan gelen kalıcı köselik diyorlarmış buna.
Oğlum var ya ne olur beni çekin vurun ya. Bak ben kimseye köse dadaylı dedirtmem. Ben nasıl milletin yüzüne bakacağım? Aa.
Ama bak uslu durursan bunun tedavisi de var.
Allah'ım.
Ha?
Neymiş?
Öyle her söylenen sözü atlamazsan geçermiş.
Ya of oğlum yüreğime iniyordu. Oğlum var ya yemin ediyorum ölseniz yatacak yeriniz yok sizin ya. Ya Nurgül, görüyorsun değil mi adamların bana yaptığını? Ben onlar için kelle koltukta savaşayım. Siz neler yapıyorsunuz ya? Yok oğlum size sucuk da yok, yumurta da yok. Tüh size.
Aslında sana da yok dadayla. Yani ameliyattan yeni çıktın. Paris kahvaltısı hazırladım sana.
Ayda sen de mi şimdi bunlarla birlik oldun be Nurgül?
Hadi doktor biz depoya inelim.
Ha.
Sonra yeriz sucuklu yumurtayı.
İnin depoya yok. Olur olur. Bir daha yok size yumurta da yok, sucuk da yok, hiçbir şey yok.
İyi lan hadi.